Altınbölme, bölme duvar sistemlerinde Türkiye'de sayısı bir elin parmağını geçmeyen, prensipleri ve kalite standartları olan firmalar arasından bir tanesi. Sıralamadaki yerimizi ise tamamen müşteri deneyimimize kalmış. Altınbölme 7000 metrekare kapalı ve açık alanda 783 bin kilometrekare Türkiye topraklarına yakışır bir şekilde 16 ülkeye üretim ve imalat yapmaktadır. İçerisinde metal, alüminyum, cam, ahşap ve mobilya imalatlarının bulunduğu 5 ayrı üretim tesisi bulunmaktadır. Tasarlamış ve üretmiş olduğumuz her üründe ailemizin her bireyinin katkısı çok büyüktür. Satış, satış destek ekibinden Ar-Ge ekibimize, mimari ekibimizden proje ekibimize, imalat ve üretimden satın almaya devam ediyoruz. Sevkiyattan ve montaj sonrası hizmeti süreçlerine kadar ailemizden her bireyin katkısı ve emekleri çok kıymetlidir. Web sitelerimiz, telefonlarımız ve daha önce bitirmiş olduğumuz işlerin referanslarıyla Türkiye'nin ve dünyanın her bir bölge ve coğrafyasından çok çeşitli projeler bizlerle paylaşılıyor. Eğitim, sağlık, kamu kurumları, spor merkezleri, turizm otel, havacılık gibi bir sürü kamu ve özel sektör projeleri önce mimari, sonra proje ekibimiz tek tek sahiplenip kendi proje ve tasarımlarımızmış gibi ele alıp üzerinde çalışmalar yapıyor. Gerekli durumda Ar-Ge ekibimiz çözüm üretip ürün geliştiriyor. Proje ekibimize destek oluyor. Bölme duvar, modüler bölme, hareketli bölme sistemleri dışında hareketli ve sabit mobilya, tavan ve duvar kaplama, akustik kategorisinde ise akustik bölme, akustik oda, akustik kapı, akustik mobilya ürünleriyle birlikte ıslak hacim sistemlerinde kompakt laminat teknolojisiyle birlikte cubicle WC kabinler, soyunma dolapları, tezgah üretimleri yapmaktayız. 33 yıllık tecrübemiz, teknolojimiz ve yatırımlarımızla her geçen gün daha fazlası için keyifle çalışmaktayız. Bizi farklı kılan ailemiz ve prensiplerimiz. İçinde her bir yöreden, her bir kültürden ve meslek grubundan birbirinden farklı ama bir amaç için hareket eden uzman ve profesyonel bir ekibimiz var. Dışarıda ise Ankara, İstanbul, Hollanda, Bakü ve Tahran'da bizleri ve ailemizi göründüğü gibi olup temsil eden hepsi birbirinden değerli ekiplerimiz var.
Tedarikçilerimiz yani akrabalarımız yıllardır birbirimizden güç aldığımız, birlikte yatırımlar yaptığımız ve 33 yıldır birlikte yürüdüğümüz çözüm ortaklarımız bizi sektörümüzde güçlendirir ve farklılaştırır. Bir projede hem bölme duvarlar, hem tavan ve duvar kaplamaları, arkasından hareketli bölme, sabit ve hareketli mobilyaları, ıslak hacim çözümlerine cevap verebilen, yani 360 derece iç mekan çözümleri sunabilen bir firmayız. Aynı anda hiçbir taşeron çalıştırmadan İstanbul, Ankara, Manisa, Hatay, Edirne, Bakü, Tahran ve Bahreyn'de 200 bin metrekarenin üzerinde şantiye sahasını sorunsuz, birbirinden bağımsız ve koordine bir şekilde kendi ekiplerimizle, tedarikçi firmalarımızın ve çözüm ortaklarımızın gücüyle bayi ağına ve taşeron firmalara ihtiyaç duymadan yürütebilen, kontrol edebilen ve işi zamanında teslim edebilen bir firmayız. Nitelikli bir ekibiz. Uzman, profesyonel, motivasyonu yüksek bir ailemiz var. Yıllardır artık herkesin aşina olup iletişim bağlarını güçlendirdiği, kökleri güçlü bir ekibe sahibiz. 33 yıldır toplam kalite yönetimi anlayışımızdan ve prensiplerinden asla vazgeçmeyen bu marka, her gün mutlu olup Altınbölme ailesine katılan müşterileriyle Türkiye ve dünyada büyüyor.